Temeli Kur'an ahlakıdır, temeli İslam ahlakıdır, temeli Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öğrettiği ahlak. Aleyhisselatü vesselam Efendimiz Mekke'de henüz bilgisizlik çağından yeni kurtulan insanlara, içki, kumar, fuhuş toplantılarından bir türlü insanlık nedir öğrenemeyen kimselere toplantı adabını öğretiyordu. An Cabir ibn Semurete radıyallahu anhu makal, kunna iza eteynen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem celese ahaduna haythu yentehi. Peygamberimizin huzuruna geliyorduk. Toplantı nerede bitmişse oraya oturuyorduk. Baş köşeye geçmiyordu. Fatih Camii'nde çoğunuz görmüşsünüzdür. Cuma günü ezan okunmuş. En arkadan geliyor biri, en öne geçiyor. Safları yararak yararak. Hoca da hutbede devam ediyor. Ve sonra camiden çıkarak yine safları yararak en önce camiden çıkıyor. E, öğretilmesi gerekir. İmamların, vaizlerin, müftülerin, annelerin, babaların cami adabını, toplantı adabını, meclis adabını öğrenmemiz gerekir. Meclisin bittiği yere oturmak sünnet-i seniye budur. Biz diyor, Peygamberimiz huzurunda, onun yanı başında olmayı herkes ister. Onun dizi dibinde olmayı, onun ağzına bakarak o mübarek kelimeleri duymayı ister. Ama sahabe-i kirama bakın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir namazdan sonra anlatıyordu. Söz uzayacaktı. Buyurun oturun dedi. O sırada dışarıdan biri içeri girdi, kapının ağzına oturdu. Oturun dedi ya Peygamberimiz. O oturun dedikten sonra bir adım atmadı. Şu inceliğe bakın. Efendimiz buyurun oturun kime diyor? Önündekilere diyor. Buyurun oturun deyince kapıdan yeni giren oturun dedi ya, hemen oraya oturuyor. Efendimizin emrine bu derece tabi. Ama lakin